Kahraman komiser M K C'nin oğlu Junior M K C. O gün kimi kurtarsam diye zıplıyordu.
Yani okuldan alayım dedim, öğretmeni çekti beni azarladı.
Niye? Ne olmuş ki?
Yok M K C kahraman, M K C'nin küçük olduğu Junior M K C falan filan diye bağırıp oradan, şuradan, buradan. Yani yerinde durmuyor. Hate ulan gibi laflar falan.
Ya kaçak göçek şu telefonumu alıp Süpermen midir nedir onları izleyip duruyor. Hiç iyi olmadı şu durum çocuğa.
Ne? Yani devlet beni kahraman ilan etti diye benim mi suçum?
Ya canım seni suçlayan mı var şimdi?
Yani öyle bir dedin ki sanki benim suçummuş gibi.
Ya seni örnek alıyor diye diyorum.
Ha, ben kötü örneğim yani.
Şunu bir konuşalım mı?
Ah örümcek adam tam on iki kurşun yedi ama yine de ona bir şey olmadı. Örümcek adam yavaşça ayağa kalkıyor.
Ya gene mi aldın telefonumu?
Düşmanları ondan çok tırsıyor.
Bırakır mısın şunu? İzleme şöyle şeyler artık.
Ya, ya izlemesem ne olur? Benim hayatım bunlarla geçiyor. Babamın belinde tabanca var.
Tamam. <clears throat> Oğlum. Gel geç şöyle. Bak.
Dinliyorum baba kahraman.
Ha, bak. Um, Kaan. Şimdi hayatta öyle süper kahramanlar falan öyle bir şey yok.
Var işte. Sen varsın, Barca abi var.
Tamam ama o işte lafın gelişi.
Ben kendimdeki potansiyelin farkına vardım. Artık daha örümcek hislerim devreye girdim. Annemle seni bir araya getirecek planı buldum.
Bak.
Anne!
Ne annesi, ne annesi. Erkek erkeği konuşuyoruz burada.
Heyecan yapma kahraman. Sakin şampiyon.
Hı. Ama sen gitgide cidden sevimsizleşiyorsun. Of of of.
Ne oldu erkek erkeğe konuşmamız on beş saniye sürdü?
Her kahraman hikayesinde bir kadın vardır. Otur kadın.
Doğru konuş.
Bana bak, annenin doğru konuşacaksın.
Yeni planımı sizden gizlememeye karar verdim. Kahraman dürüst olur. Sizi bir araya getireceğim.
Oğlum biz zaten şu an bir aradayız.
Yarım olmaz. Seni burada yatırır şekilde.
Vazgeçmiyordu.
Şimdi bunun için babanın en az üç kurşunla vurulması lazım ki sen onun kıymetini anla. Ona ne kadar aşık olduğunu anla.
Oğlum ağzından yel alsın ya. Söyleme öyle şeyler.
Ben niye vuruluyorum üç kez? Ha? Üzülmez misin? Yani baban ölürse üzülmeyeceksin mi?
Üzülmeyeceğim çünkü bütün filmlerde kahramanlar vurulur. Ama bir şey olmaz. Vuruldukları yerden kalkarlar.
Onlar film Kaan.
Ya gerçeğini de biliyoruz. Yüksel dediğime bir şey oldu mu? O bir de yarım kahraman. Ona bile bir şey olmazsa sana hiç olmaz. Sen tam kahramansın.
Sen de tam saçmalıyorsun.
Annemle ilgili de bir planım var.
Benim başıma ne gelecek çok merak ediyorum.
Dünyanın en pis katili seni kaçacak, bağlayacaklar.
Bana bak oğlum, ne yapıyorsun ya?
Annem böyle hüngür hüngür ağlayacak. Sen böyle camı kırıp uçacaksın içeri. Annemi kucağına alacaksın. O da seni ne kadar sevdiğini hatırlayacak. Böyle onu taşırken öpüşeceksiniz. Ne anlıyorsunuz pis pis dudaktan öpüşmekten? Ama bir bildiğim var herhalde.
Öyle şeyler olmayacak Kaan'cığım çünkü biz filmlerde yaşamıyoruz.
Bu aile kahraman ailesi. Normal bir hayat olmaz. Artık bunu kabul edin. Junior M K C oyuncaklarını tekmelemek için odasına gidiyor.
Bu böyle olmayacak.
Benim operasyona gitmem lazım. Bak yarın sabah gelirim, konuşurum onunla.
M K C, ben yılbaşında anneme gideceğim.
Emin misin? Yani kansız yılbaşına girmek ister misin?
Saçmalama M K C, oğlumu da götüreceğim tabii ki.
Ben kansız gireceğim yılbaşına.
Her özel günde birlikte olacaksak niye boşandık ki biz?
Şöyle yapalım, sen annenle gir, ben de oğlumla gireyim.
Hayır tabii ki olmaz. Bekliyor kadın.
Bak Yağmur, benim şu an göreve gitmem lazım, tamam mı? O yüzden M K C'cim iyi görevler, sana bir şey olmasın umarım, vurulmazsın falan filan. Gitmeden bir öpeyim falanlar yok tabii. Yok, ben kimle konuşuyorum ki burada? Bir de oğlumu alacakmış.
Anne, güzel olmuş mı?
Çok güzel olmuş. Yarın babana verirsin, tamam mı?
Bir şey söyleyeceğim. Yılbaşına nasıl girersen bütün sene öyle geçiyormuş. Bana neden söylemiyorsunuz?
Ne bileyim oğlum, unutmuşuz herhalde.
Ben düşündüm. Bir elimde hamburger, bir elimde dondurma gireceğim yeni yıla. Bir de bir yanımda sen olacaksın, bir yanımda babam.
Ama Kaan, anneannene söz verdik, o bizi bekliyor.
Ya olmaz, ben o zaman bilmiyordum bütün senin öyle geçeceğini. Babamla gireceğim ben.
Oğlum olmaz, bekliyor kadın, o kadar hazırlık yaptı.
O gelsin.
Olmaz.
Hayır, bana ne? Geçen sene de ayrı girdik babamla, işte bu sene de birleşmediniz.
Oğlum birleştik işte, görüşün dedin, görüşüyoruz.
Öyle birleşme değil, tam birleşme istiyorum. Aynı evde yaşamalı birleşme. Babamın çoraplarını salonda görmeli birleşme.
Senin baban çoraplarını salonda bırakan bir baba değil ki.
Arkadaşlarımdan duydum. Ben, benim babam sonunda ne bırakır onu bile bilmiyorum. Ben gitmiyorum anneannemlere. Ara söyle, zorlamayın beni. Feridun dedemle girerim yeni yıla.
Kaan, beni tehdit mi ediyorsun sen? Açar mısın şu kapıyı? Kaan! Of ya, nefret ediyorum özel günlerden de yıllardan da.
Elinize sağlık, teşekkürler.
Ne demek, afiyet olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Paketin yukarıda. Aa, sen miydin?
Başka birini bekliyordun galiba.
Yok yok geçsene.
Ee, yani kapattıysan ben başka bir zaman geleyim.
Yok canım gel.
Vallahi geldiğimden beri doğru düzgün balık yemedim. Zaten her yer çok değişmiş. Yani sen de dün akşam mutlaka gel deyince...
Yok çok iyi yaptın ya. Hem geç gelmen de iyi oldu. Herkes gitti baş başa otururuz.
İyi.
O zaman atıyorum ben balıkları mangala. Sonra da yanına gelirim. Yeriz içeriz değil mi?
Yeriz içeriz. Kız kıza. <laughs>
Tamam sen keyfine bak. Şunu kapatayım üşüme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.